Sizinle bugün Minecraft oynuyoruz ama Minecraft ama çakma Minecraft. Şurada Craft Skylands buna girdik arkadaşlar. Sizin şehrimizi göstereceğim size. Şimdi giriyoruz. Şöyle oynaya basalım. Hocam diyorum. Pardon arkadaşlar. Gazi Köyü, ona girdim. Arkadaşlar bu bizim köy. Çok büyüttüm ben arkadaşlar kendim. Bir dakika şu interneti kapatayım mı? Kalsın. Kalsın. Yok kapatayım. Tamam şunu da atayım arkadaşlar. Tamam şunu da atayım. Bu çarpıya basayım. Arkadaşlar sizinle birlikte hemen göstereceğim. Tamam. Arkadaşlar böyle Minecraft videosu istiyorsanız yorumlara yazın Minecraft videosu istiyoruz diye. Şöyle burada bir köylümüz var. Köylü ne haber? Şimdi hemen ilk önce bir şey yapalım. Hemen gündüz yapalım. Yağmur yağarsa da falan açık yapalım şunu. 2 dakika yaratıcı modunu alayım. Şöyle aldım. Şunları ilk önce hemen şuraya koyayım. Tamam koydum. Ondan sonra gireyim böyle. Şurada Ronaldo var arkadaşlar. Ronaldo. Şurada okulumuz var tam böyle tuğladan. Burada Türkiye bayrağımız var. Okulda da Türkiye bayrağımız var. Burada tören var. İstiklal Marşı töreninde falan oluyor. Burada çocukların girme odası falan. Bahçe. Müdür Mehmet. Şu onun odası. Böyle arkadaşlar. Bir tane sınıf var arkadaşlar. Burada yemekhane var. Şurada nöbetçiler var. Burada da sınıf var. Şöyle hemen 2 dakika hemen gideyim. Şu kapıyı kapatayım. Şu bizim ev arkadaşlar. Şurada. Sizce nasıl? İçi de şöyle sade yani. Şöyle. Sade televizyon falan var. Yukarıdası da böyle. Tabii şimdi full komple göstereyim size şehri. Kuş bakış açısından.
Bakın şimdi arkadaşlar. Burası okul. Gösterdim. Burası köylülerin elmaslarını koydukları yer. Böyle. Çok çalmak istiyorum arkadaşlar ama. <laughs> Burada arkadaşın evi var arkadaşımın. Böyle arkadaşlar. Burada köyün başkanının evi yaşıyordu şu elmas evde ama köyün başkanı yakın bir zamanda maalesef vefat etti. Mehmet Sarısap başkan. Burada bir sürü mezarlık var arkadaşlar. Ama arkadaşlar bu mezarlık çok eski. 1890'lara dayanıyor. Yani pardon, 1868'e dayanıyor. 12 Şubat 1868'de yapıldı. Burada güvenlik Emre var. Koruma Emre yani. Fark etmez. Burada arkadaşlar uçak var ama uçak olduğu yerde duruyor, hareket etmiyor. Burada mükemmel bir tane evimiz var arkadaşlar. Şöyle şuradan merdivenlerden gidiliyor, gidiliyor, gidiliyor. Sonra şuradan geriliyor. Geliyor, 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 geliyor. Buradan böyle eve çıkıyor arkadaşlar. Çok güzel, burada sağ falan var. Üstten alttan oynanıyor. Hatta bakın arkadaşlar, şuradan camlı, aşağısında balıklar falan var. Şurada da bir tane güzel evimiz var. Hatta bakın Gazi Köyü çok güzel yazdık buraya. Burada basketbol sahamız var. Burada futbol sahamız var. Bakın arkadaşlar böyle. Burada hastane var. Başka ne kaldı? Ha, burada da bir tane ev var. Bu tam şurada. Burada da hapishane var. Şu aşağısı, şuradaki aşağısı hapishane. Onu da göstereyim hatta size. Arkadaşlar bu tanıtım videosu oldu. Köylüler kapıları açmışlar. Hatta biri bu aralar hapishaneye girmişler. <laughs> Arkadaşlar sırf şalteri falan çekmişler. Hapishane burası işte. Onun üstünde de başkanın ikinci evi var. Burada uçakta restoran, et köfte falan. Burada köyün toplanma alanı var arkadaşlar. Burada dershane var. Dershane de böyle. Köyün toplantı alanı.
Böyle. Burada da Mehmet amcanın evi yanmıştı burada köylü. Aynen şu evden vardı arkadaşlar. Ama o yıktık onu. Çok yandı, yandı kül oldu. Yangın çıktı burada. Mehmet abiye de burada ev yaptık güzelce. Mehmet abi de içeride yaşıyor. Arkadaşlar yanıma kuzen kardeşim de geldi.
Evet. Merhaba arkadaşlar.
Şimdi tanıtım videomuzu devam edelim. Akşam oluyor.
Evet.
Şöyle gündüz yapalım hemen.
Akşam
Şöyle arkadaşlar hepsini tanıttım ben zaten size arkadaşlar. Şunu unuttuk. Böyle köprümüz var altından. Arkasından banka geliyor arkadaşlar. Bankamız da böyle. Burada köylü arkadaşımız vardı bir yerde.
Oo.
Evet burada. Burada da elmaslarımız var. Burada. Arkadaşlar. Burada herkes var. Üstünde banka var.
Bankamı çok merak ediyorum.
Yine banka değil. Arkadaşlar burada döviz var. Burada neder altın döviz bozabiliyorsunuz arkadaşlar elmasa.
Aa.
Elmas zümrüt döviz bozabiliyorsun burada da. Elmas ve zümrüt bozabiliyorsun. Döviz yani. Sana para geliyor elmas karşılığında.
Aa evet. Tamam.
Altında da banka var arkadaşlar. Çok güzel bence burası.
Neyse, detone oldum ama neyse arkadaşlar.
Tamam arkadaşlar. Ondan sonra mezarlığı tanıttım. Mezarlık burası. Köyümüzün başkanı zaten ölmüştü dedim size.
Aa.
Yakın zamanda. Böyle. Bakın arkadaşlar burada yeni yaptığım bir tane bize küçük kulübe var arkadaşlar. Çok güzel. Burada adeta saklambaç oynanabilir. Bakın arkadaşlar.
Aa.
Şöyle gelir de ebelemece falan oynarsanız arkadaşlar. Yani burası çok güzel işe yarıyor. Geliyorsunuz böyle fake atıyorsunuz arkadaşlar. Hemen burada yukarıdan çıkıyorsunuz. Sizi ebelemeye çalışıyor. Mesela buradan geliyor. Hemen şuraya zıplıyorsun. Oradan da buraya zıplayabiliyorsun. Öyle işte arkadaşlar. Bu kadar arkadaşlar yani tanıtım videomuz. Ha bir de burada sinema salonumuz var. Tanıtım videomuz bu kadar. Görüşürüz arkadaşlar.
Evet.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bay bay.
Bay.